Adım Ali Şahin, 54 yaşındayım. Almanya'ya 20 yaşında geldim. 20 yaşından bugüne kadar içki ve sigara kullanmaktayım. Aynı zamanda iş yeri sahibiyim. Mesleğim gereği biraz alkole fazla düşkünlüğüm oldu. Ben Otel Moren'in, Hechingen'de Otel Moren ve restorantın sahibiyim. Abim Salih Şahin'in aracılığıyla Sedat Bey'i tavsiye ettiler. Geçen hafta geldim. Günde iki paket sigara içiyordum. Çok affedersiniz. Tuvalete bile sigarayla giriyordum. Her tarafta sigara içiyordum. Çok büyük sorundu benim için. İnanmıyordum sigarayı bırakacağıma. Geçen hafta işte bundan 4 gün önce içkiyi de bırakacağıma inanmıyordum. 4 gün önce buraya geldim. Sedat Bey'le oturup konuştuk. Sedat Bey dedi ki ben dedi %100 garanti veriyorum. Bırakabilirsin. Ben inanmadım doğrusu. Geçen hafta bana bir seans yaptı. Bıraktım, gerçek anlamda bıraktım. Sigarayı da bıraktım, içkiyi de bıraktım. İşte bugün bir hafta oluyor. Bugün ikinci kendisine teşekkür etmek için geldim aslında. Dedi bana bunları anlatır mısın? Tabii dedim, memnuniyetle, videoyla, gururla anlatırım. Çünkü gerçek anlamda başka insanlara örnek olmak istiyorum. Sedat Bey'e gelin, sigaranızı, içkinizi bırakın.